Karede buluşup fitne saçtığını göstermektedir. Anlaşıldığı kadarıyla bölünme ihalesinin talipleri ve iştirakçileri çoğalmaya başlamıştır. Bu doğru bir tercih değildir. Bu gidişat hayırlı değildir. Bu yolun sonunda Türkiye'nin çökmesi, çözülmesi ve milletimizin bütünlüğünün bozulması görülmektedir. Bir tarafta A K P ve C H P, diğer tarafta B D P ve P K K aynı menfur amaçta buluşmuş ve Türk milletini zehirlemeye yönelmiştir. Tekraren belirtmek isterim ki Türkiye'nin Kürt sorunu yoktur. Bölücülük ve terör sorunu vardır. Bunu anlamadan, itiraf etmeden ve gereğini yapılmadan terörün beli asla kırılamayacaktır. Biliniz ki Milliyetçi Hareket geçmişte olduğu gibi gelecekte de ihanet girişimlerine karşı milli bir duruş sergili gösterecektir. Bilhassa sizler olduğunuz sürece hain hesaplar inşallah boşa çıkacaktır. Buradan Milliyetçi Hareket Partisi'nin kararlılığını ve fikriyatını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Büyük Türk milleti tüm dünyaya son sözünü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde söylemiş ve bu konuyu açılmamak üzere kapatmıştır. Kimler ve hangi mihraklar, hangi oyunları tertip ederlerse etsinler, hangi ihanetlerin içine girerlerse girsinler, yeniden ilan ediyorum ki Türkiye Cumhuriyeti tektir ve üniter bir devlettir. Türk milleti ayrılık kabul etmeyen bir bütündür. Türkiye Cumhuriyeti ebedi yurdumuzdur. Al bayrağımız bağımsızlığımızın, egemenliğimizin sembolüdür. İstiklal Marşımız kahramanlık ve bağımsızlık destanıdır. Milli birlik ve bütünlüğümüz temelleri tek devlet, tek vatan, tek millet, tek bayrak ve tek dil ülküsüdür. Türk milleti ebedi vatanında milli varlığını ve birliğini ne pahasına olursa olsun koruyacaktır. Milliyetçi Hareket bu kutlu değerleri ve kutsal emanetleri muhafaza etmeye yeminlidir. Ve bu milli konu Milliyetçi Hareket'in de varlık nedenidir. Ne peşkeş çekilecek da- dağımız, ne bırakılacak ovamız, ne yüz çevireceğimiz vilayetimiz, ne ulufe gibi sunacağımız yöremiz ve ne de arkamızı döneceğimiz insanımız vardır.
Türkmen yaylalarında son nefer ve son nefes kalasıya kadar Türk milleti baki kalacaktır. Türkmen çadırının direkleri kırılmadığı sürece Türk devleti yaşayacaktır. Sizler teminatsınız. Sizler bunun için kutlu geleceksiniz. Hepinize güveniyor, hepinize inanıyorum. Ve burada bulunan bütün kardeşlerime sormak, seslerini gür bir şekilde duymak istiyorum. Milletimizin yaşaması için sorumluluk alacak mısınız? Vatan, millet, bayrak ve gelecek demeyi sürdürecek misiniz? Türkiye'ye sahip çıkmayı her zaman olduğu gibi devam ettirecek misiniz? İşte bu Türkmenlerin, yörürlük, yörüklerin kararlılık beyanıdır. Varlığınız gücümüze güç katıyor. Desteğiniz yolumuzu aydınlatıyor. Bu vesileyle hepinize mücadelenizde üstün başarılar diliyorum. Her birinize şükranlarımı sunuyorum. yirmi dördüncü Erdemli Türkmen Şöleni'nin birlik ve kardeşlik yolunda hayırlı neticelere kapı aralamasını temenni ediyorum. Bir kez daha hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Yolunuz, bahtınız ve alnınız açık olsun. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sayın Genel Başkanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Teşekkür ederiz efendim. Yalnız kendilerini sahneden uğurlamadan önce Türkmen şölenimizi onurlandırmaları adına az önce kendilerinin de ifade ettikleri gibi beynimizi, ilmimizi, kültürümüzü nakış nakış işlediğimiz o güzel kilimlerimizden Erdemli yörüklerini temsilen Sayın Belediye Başkanımız, muhterem Genel Başkanımıza bir dokuma hediye ediyorlar efendim. Yine, yine Şırnak'ta askerliğini yapan bir gencimiz Şırnak'ta dokunmuş şanlı Türk bayrağımızı Sayın Genel Başkanımıza arz edecekler. Buyursunlar efendim.
Yine Sayın Genel Başkanım, yüksek müsaadelerinizle Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi ve İl Genel Meclis Başkanımız Sayın Fahrettin Kılıç ile Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Mahmut Tat Bey'in çok eskilere dayalı bir mazi fotoğrafından bir örnek Sayın Genel Başkanımıza arz ediyorlar.